<laughs> Çok sert oynuyorum.
<laughs> Küfür etmiyorlardır inşallah. Baselerine basıyorum. Evet bastım şu an. Bir kişi vuralım.
Aldım lan onu. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GamePlay serimize devam ediyoruz. Yanımda Ramazan abi var. otuz beş Boras otuz beş. Beraber temiz bir oyun çıkaracağız inşallah.
İnşallah.
Adam uzas soruyor ya. Şimdi uzas var mı diyor.
Yok yok da.
Lan oğlum alma lan şunu.
Adam arkadan vurayım da bir.
Evet bunu da al. Ha, alam.
Kaç kere bu geldi.
Lan bomba uçmuş. Evet adam aldı bizi ya.
Çıktım müziği.
Ya adam önüme çıktı direkt ya. Değişik yerlerden gidelim.
Direkt basmayacağım ya.
Aynen ya, basmamak lazım.
Basmıyorum.
üçe dört gidiyoruz. Başlamak lazım.
Camdan sıkıyor. Biri oradan sıkıyor. Allah be.
Ne oldu?
Arkada da varmış. İki kişi de onları görmedim.
Ya şu Ross'u göremiyorum ya. Hep önüme çıkıyor bir şeyler.
Evet, Mobi. Lan bak gene Rosçi'ye öldüm ya. Roski. Ne biçim okunuyor ben de bilmiyorum. Kaç kaç kaç. <laughs> Çok sert oynuyorum.
<laughs> Küfür etmiyorlardır inşallah. Basalarına basıyorum. Evet bastım şu an. Bir kişi vuralım.
Aldım lan onu. Aha beşli combo yaptım. Al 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 al. Oğlum alamadım lan. Şimdi değişik bir maç map daha açalım. Bakalım nereye açalım? Nereye nereye nereye? Taksim çok kötü ya. Silo mu açsak sağ? Savaş alanı. Karnak Tapınağı. Burası zaten. Point iki maç.
Adı Erdem'miş. Selam söyle diyor bak.
Erdem'e selamlar olsun. Sektör oynayalım lan bir de. Dur altmış puan yapayım.
Oo burayı iyi olur ha.
Buraya bir sinip takarız ya. Orada bir sinip gider.
Aynen. Uzaktan indiririz.
Lan yaz. Çok büyük burası ya. Aşırı hem de yani.
Yarın nakit çekelim de bir etkinlik yapalım.
Aynen aynen.
İbo gel beraber gidelim. Sağdan. Sağdan sağdan.
Gidelim.
Buradan bir bir zayt atayım. Görürsem eğer. Bakıyorum. Bir şey yok.
Aha vuramadım.
Lan beni indirdi.
Lan nereden sıkıyor?
Burada taktik işi bu.
Gel oğlum bura.
Adam beni öldürmek için bir zıplayışı var. Bir sağa sola dönüyor, görmen lazım. Açılış yapmamız lazım dedim.
Gel buraya gel. Ya var ya her yerde adam var.
Yapıyoruz.
Saytımızı alalım. Burayı
Buradan pusuyorum şu an.
oynamadım ya kaç sene. Yani arkasından bile öyle body attık. Dur bir yer bulayım kendime, pusayım. Anam tahta attı ya la.
Alacağım Zahit'imi uzaktan vuracağım, pusuyorlar ya.
Sen oğlum bu map ne ya? Bak adam yanımdan gelmiş. Şöyle kulenin birine çıksak ne olur acaba?
Zahit mi geliyor?
Dur. Tamam. İkimiz de aynı anda attık.
Oynayamadım ben. Adam birine gıcık oldum, vuramıyorum onu bak.
Çok uzak mesafe. Mesafe çok uzak ya.
Of, basıdan basıya vurdum adam. Bu da aynı.
Lan çıktın mı kule ölüyorsun ya. Çıkmayacağım bir daha.
Adamlar Zahit oynuyor.
Aynen.
Şurada bir tane Angelino var. Evet, vurdu beni. Nasıl oynuyor ya?
Bunlar
Map güzel değil aslında var ya, map güzel olsa her yere pusuyorlar.
aynen.
Çaktı kar doksan sekiz. Bas sesinde bu. Önünde var bir tane. Solda sağda her yerde var. Kaç kere İbo bomba atacağım oraya kaç.
Lan vuramadım. Nereden sıkıyorsun lan? Nereden sıkıyorsun?
Yani arkamdaydı. Ha, sıkıştım burayı bu. Ha, çıkamıyorum.
Geliyorum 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 geliyorum.
Ha.
Allah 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 Allah. Oha! Fiş mi çekti lan o?
Bilmiyorum. Of. Son adamı iyi vurdum. İyi kazandı ki bu.
Aynen. Bu kadar yeter herhalde ya. Yeter mi bence?
Yeter. Sen bilirsin.
Bence yeter. Beyler bu videomuz da burada sona ermiştir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada like atmayı unutmayınız. İyi günler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.